Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, beni soracak olursanız ben Allah'a şükür gayet iyiyim. Şimdi sizlere şöyle hediyelerle bir açılış yapayım dedim. Ee, yılbaşında biz de toplanacağız, ablam ve arkadaşım. Böyle eski günlerdeki gibi hep birlikte kutlayalım dedik. Ve biz böyle e, yılbaşlarında kendimize hem mutlu etmek için hem böyle anı kalsın falan diye böyle hediyeleri hep alırdık. E, bu sene yine aynı şekilde birbirimize hediye aldık. Şimdi sizlere hemen şöyle aldıklarımı bir göstereyim. Bu büyük e, Heißluftfritteuse'yi ablama aldım. Aslında ben ona başka bir şey alacaktım. Hani yani ne alacağımı da bilmiyordum. Böyle ağzını birazcık yokladım. O da aman hiçbir şeye gerek yok, bir şeye ihtiyacım yok falan dedi. Sonra bir tane pijama takımı hoşuna gitti. Onu alıverecektim. Daha sonra böyle Aldi'den aldım bu arada. Aldi'de işte dolaşırken aa bir, bak bir ara bundan da al- almak istiyorum. Çok merak ediyorum bunu da dedi. Dedim tamam. <laughs> Hemen aklımda oluşturdum. Ablamı o gün eve bıraktım. Eve bırak, bıraktıktan <laughs> sonra tekrar hemen Aldi'ye gittim. Bir koşu hemen aldım. Bu Heißluftfritteuse'yi. Ben hiç kullanmadım bilmiyorum ama ben de çok merak ediyorum. Bakalım eğer ablam memnun kalırsa, ki inşallah memnun kalır. Ee, o zaman inşallah ben de buraya alabilirim diye düşünüyorum. Böyle ablama bunu almak istedim. Mutlu etmek istedim. Ve bizim burada e, Behiye abla var. E, evinde böyle eksportçuluk yapıyor. Garajında daha doğrusu. Bir sürü böyle ürünler alıyor, getiriyor. Ve çok güzel züccaciye eşyaları da var gerçekten. Ve böyle sunumluk tepsi gelmiş. Bunu ablam e, bir sayfasında bakarken hoşuna gitmişti. Dedi bir gün Behiye ablaya gideyim de bundan alayım dedi. Dedim onu da görmüşken aldım. Bir de kendimize şöyle yağdanlıklardan aldım, cam, camdan. Hatta hemen şöyle sizlere göstereyim. Onu da şey yapayım çünkü çok hoşuma gitti ve gerçekten hiçbir şekilde yağ damlatmıyor. Ee, çok şık. Zaten bundan da kendi evime de almak istiyordum. Böyle işte koyuluyor. Hiçbir şekilde damlatmıyor kenarına gerçekten. Bu böyle e, dört yüz elli milimlikti. E, aynen dört yüz elli. Bunun üç boyutu vardı. Bir dokuz yüz milim. Bir de yedi yüz elli milimdi galiba. Böyle e, bundan bir tane aldım. Annem, anneciğim kullansın. Daha doğrusu ikimiz kullanalım <laughs> diye.
Şimdi sizlere şöyle hediyelerimden devam bahsedeyim. Daha sonra Gülşenciğime şöyle e, boyama kitabı, defter kitabı denilebilir. Şöyle içinde kalemleri var. Çok hoşuma gitti, güzel. Bu arada bunları da Action'dan aldım. Bakın içerisinde böyle bayağı boyamak için, işte öğrenmek için harfleri falan, yani harfleri güzel yazabilmesi için. Hoş harfleri yazabiliyor bu birazcık onun için e, çok çocuksu kalacak ama geri kalan şeyler çok hoşuma gitti. Ve bayılıyor böyle şeylere. Ve şöyle ayrıyetten tırnak boyaları aldım. Böyle çok hoşuma gitti renkleri. Rengarenk. Böyle simli mimli. Bir de bunu alayım Gülşenciğime dedim. Daha sonra Ömerci'ye geçelim. Ömer de e, anaokulunda bununla oynamayı çok seviyor. Ablam da bunu e, Action'da aldım tekrar. Action'da gördüğünde dedi ki aa bak Ömer'e istersen bunu alabilirsin e, Özge dedi. Çünkü ben sordum, hani çocuklara da sordum. Ömer şimdi sorsam da pek bir şey <laughs> anlamadığı için e, ablama sorayım dedim. O da bunu al en iyisi dedi. Böyle bundan iki paket aldım. dört yüz tane var içinde. Böyle bol bol oynasın diye <laughs> düşündüm. Daha sonra Mikail'e geçelim. Şöyle Mikail'e aslında ben başka bir şey alacaktım arkadaşlar. Onun bir sürü Pokemon kartları var. Çok seviyor. Onları böyle biriktiriyor. Onları böyle bir defterin içerisine koymak için, yani bir defter alacaktım. Kitaplık da denilebilir. Ama hiçbir yerde bulamadım. Yani o kadar çok yer gittim. Ve internetten de açıkçası e, bakmak hiç aklıma gelmedi. Yoksa şimdiye kadar sipariş ederdim, gelirdi. Ama şimdi e, son güne sıkıştırdığım için maalesef olmadı. Ama bugün e, ablamla şeye gittik. Palais West'e gittik, e, Recklinghausen'de. Orada oyuncakçıya girdim ve bakın böyle Pokemon kitabı içinde hepsinin işte ne bileyim yazıyor neye ne olduğu. Böyle bir sürü yazılar ve, ve var ve Mikail okumayı çok seviyor böyle şeyleri. Araştırmayı etmeyi de çok seviyor. Ondan sonra ablam da o zaman istersen bunu al Özgü. Öbürküsünü bulamadın, e, bulamadım, başka bir şey alayım dedim. O da yok, bunu da çok beğenir dedi. Ve okumayı da sevdiği için ona da bu ağır kitabı aldım. Daha sonra burada bir hediyem daha var. Bu da Nünücüğüme. Ee, ona da böyle ne alsam diye düşündüm düşündüm. Sonra en çok hoşuma bunlar gitti. Böyle bir ajanda aldım. Şöyle iki bin yirmi ikinin. Bu şeyi çok hoşuma gitti, kılıfı. İçi de şu şekilde. Böyle tarihleri, terminleri olursa veya özel şeyleri bunun içerisine yazar diye düşündüm. Ay dur, kapatamadık.
Şöyle. Ve daha sonra şöyle bir kutu, yani kutu değil de işte böyle bir şeyleri koyabilmek için kuap gibi bir şey aldım. Böyle bu defteri bunun içerisine koyacağım. Şöyle mum aldım. Bu arada bunları da Action'den aldım. Soranlar için şimdiden cevaplayayım. Şöyle güzel bir mum aldım. Ve tekrar Behiye ablaya gittiğimde e, böyle Armine şalları vardı. Armine'nin e, trend pamuk caz şalları o kadar yumuşak, o kadar güzel ki e, dokusu çok hoşuma gitti. Bundan kendime de alacağım inşallah. Şöyle bu e, petrol mavisi diye geçiyor herhalde. Tam rengini ne diye geçiyor bilmiyorum ama e, bir de böyle bir şal alayım dedim. Şal zaten hepimiz kullanmayı seviyoruz. Şöyle bunu da böyle bunun içerisine güzel bir şekilde, tabii ki şimdi böyle değil. Buna da böyle hediyeyi böyle paketleyeyim dedim. Şimdi sizlerle birlikte hediyelerimizi güzelce paketleyelim. Daha sonra inşallah sizlere çok güzel tariflerim olacak. Ee, San Sebastian cheesecake yapacağım ve iki çeşit meze yapacağım. Sizlerle birlikte az sonra onları da hazırlayacağız.
Ve sonunda hediyeleri paketledim. Vallahi bayağı bir yordu beni. Bayağı da bir uğraştırdı. Şöyle bu ablamın hediyesi. Ee, ona böyle bu yeşilli e, olandan aldım. Çok hoşuma gitti ve kırmızı çok yakıştırıyor. Hemen böyle bir yılbaşına özel olur diye düşündüm. Şöyle bende isim yazmak için böyle etiketler de vardı. Üzerlerine de isimlerini yazdım. Bu ablamınkisi. Şunlar da Gülşenciğimin hediyeleri. Şöyle iki tane isimlerini yazdım. Daha sonra bu Mikail'in. Bu Nünü'nün. Onunkisini böyle bu stretch film. Ay stretch demişim işte. Durchsichtiges Folie yapayım dedim. Çünkü e, bu kar şeylere yapsaydım e, kötü duracaktı. En güzeli böyle diyor. Onunkisini bu şekilde yaptım. Bu da Ömerciğimizin hediyesi. <laughs> Bununkisi de ancak böyle paketleyebildim. Öbür türlü hiçbir şekilde yapamadım.
Onunkisi de <laughs> böyle olsun. Hediyelerimiz bu şekilde. Şimdi azıcık bir dinleneyim. Daha sonra hep birlikte mutfağa geçip sizlere güzel tarifler vereyim. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir dinlendim. Daha sonra hemen işlere devam koyuldum. Ee, bizim bahçedeki e, masayı oturma odasına getireyim dedim. Çünkü e, mutfaktaki çok küçük geliyor. İki tane yan yana koymaktansa şöyle büyük masayı getireyim. Güzelce hep birlikte masaya otururuz diye düşündüm. Güzelce ayaklarını falan hemen sildim. Kuruttum. Güzelce koydum. Sandalyelerimizi de çıkarttım. Şöyle yemek takımlarımızı da koydum. Masa örtü vallahi annemde aslında bir sürü var. Ee, bir de çok dantelli beyaz örtüleri var. Şimdi onları kullanıp ziyan etmek istemedim. Anacığım buradan bana kızardı. <laughs> Mahvettiniz benim örtülerimi <laughs> der diye. Böyle e, tabak takımlarına uysun diye şu mutfakta kullandığımız masa örtüsünü kullanayım dedim. Şuralardan birazcık e, kısa geldi. Oralara yetmedi. Onun için üzerine de şöyle bir runner atayım dedim. E, <laughs> ne kadar güzel oldu bilemeyeceğim. Ama böyle süslemiş olayım dedim. Masamı da hazırladım. Şimdi hemen oturma odasını şöyle tekrar güzelce bir düzenleyeyim. Şöyle göstereyim, hatta birazcık dağıttım. Şurada şimdi hediye paketlerken şeyler falan düştü. Burada biliyorsunuz bu masayı buraya koymuştum. Şimdilik bu masayı mutfağa götür. Bu masayı mutfağa götüreceğim. Burada böyle kalabalık olsun istemiyorum. Daha sonra hediyelerimizi de bu arada buraya dizdim hepsini güzel bir şekilde. Her neyse ben <laughs> çok konuştum yine. Hemen şuraları bir toparlayayım. Evi de bir havalandırdım. Camı kapatmadım. Bugün bütün gün evde yoktum biliyorsunuz. Evi havalandırmaya fırsatım olmamıştı. Şimdi hemen güzelce evin işlerini hemen bitireyim. Zaten geri kalan yerler tertemiz. Mutfakta hiçbir şey bırakmadım. Hemen bir toparlayayım. Daha sonra sizlerle daha pasta ve meze tariflerim olacak. Şimdi hemen şuraları halledip e, tariflere geçelim. Evet arkadaşlar, sizlere demiştim e, az sonra San Sebastian cheesecake yapacağım diye. Şimdi bütün malzemelerimi buraya koydum. E, sizlere şimdi bir tarif vermeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Çünkü e, tutacak mı tutmayacak mı bilmiyorum. Umarım ki güzel olur. Eğer ki tadını beğenirsek, güzel olursa e, açıklamalar kısmına inşallah ben size tarifini yazacağım. Şimdi ben hemen böyle bir e, pastamı yapmaya başlayayım. İnşallah e, tekrar sizlerle görüşürüz.
Evet, bakın cheesecake'in iç şeyini hazırladım, kremasını. Böyle cıvık olacak bayağı, kenarına e, bu fırın yağ kağıdından e, taraftan kenarlarına bakıyorum akmış mı diye. Bundan koydum kenarlarına. Şimdi bunu güzelce fırına koyacağım ve tam yarım saat pişmesi gerek. Yarım saat sonra fırından çıkaracağım. Hadi bakalım. Sizlere ikinci tarifime geçiş yapıyorum. Şimdi buraya şöyle çok güzel e, yoğurtlu peynirli bir meze yapacağım arkadaşlar. Bu çok lezzetli oluyor gerçekten. E, ne kadar yoğurt koyacağımı falan az sonra sizlere söylerim, söylerim. Çünkü ben göz kararı yapıyorum. Ama şöyle bu bir paket, yani iki yüz elli gram beyaz peyniri ince ince ufalayacağım. Daha sonra şöyle labne peyniri ekleyeceğim içerisine. Sonra bu e, krem fresh Türkiye'de acı krema diye geçiyor diye biliyorum. E, ben bunu az sonra tekrar internetten bir bakarım. Altına da sizlere yazarım ne diye geçtiğini. Ama illa bunu koymanız gerek de değil. Bunun yerine mesela iki paket labne peyniri de kullanabilirsiniz. E, ama bu acı kremayı bulursanız e, çok güzel lezzet veriyor gerçekten. Ve normal yoğurt koyacağım. Ve işte biraz tuz, birazcık şeker ekleyip güzelce böyle karıştıracağım. Çok lezzetli bir meze oluyor. Şimdi hemen yapılışına geçelim.
Evet, şimdi ikinci tarifi, e, tarifimize geçiyoruz. Humus yapacağım. Ben bu humusu iki sene önce de yapmıştım ama ondan sonra bir daha yapmadım. Dedim ki bugün e, böyle hem güzel soframıza yakışır e, humus yapayım dedim. Şöyle e, haşlanmış nohutum var. Tahinim var. Tuz, kimyon, sarımsak ve limon suyu var. Sizlere tarifini e, açıklamalar kısmına yazacağım. Ben şimdi e, normal tarifinin yarımını yaptım. E, şimdi tam tarifini yaparsam çok gelir bize diye ama sizlere altına normal tam tarifini yazacağım inşallah. Hemen şimdi bunun yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar bakın. Ay çok güzel oldu. İnşallah tadı da güzel olmuştur. Böyle yanmışlığına bakmayın. Bunun zaten özelliği böyle üzerinin yanmış olması lazım. Ve şimdi size cıvıklığını göstereceğim bakın. Böyle sallanması lazım. Yani içi bayağı bir cıvık olacak. Bu inşallah şimdi yarına kadar burada böyle bekleteceğim. Ee, yarına kadar bu burada güzel bir şekilde kıvamını almış olacak. Ve böyle içi kremamsı bir e, pasta olacak. Çok merak ediyorum dört gözle, bakalım inşallah yarın da böyle güzel bir şekilde tam istediğim kıvamda olmuş olur. Bunu, bunu tam yarım saat tuttum. Yarım saatte telefonumu ayarladım. Yarım saat sonra direkt çıkarttım. Uf vallahi o kadar lezzetli <laughs> kokuyor ki şu an. Gerçekten bir taraftan humusumu da yaptım. Şimdi onu da hemen sizlere göstereyim.
Bakın humusum da çok güzel bir şekilde kıvamını aldı.
Bunu şimdi hemen şöyle e, kab, e, kabıma koyacağım ve buzdolabına kaldıracağım. İki mezemi de pastamı da halletmiş oldum yarın için. Ay vallahi bayağı bir tarifli vlog oldu. Bakın arkadaşlar humusumu da böyle hemen kabıma koydum ve peynirli e, yoğurtlu mezemiz de hazır. Böyle hemen e, streç filmi üzerini kapattım. Şimdi hemen şunun kapağını da bir alayım.
Şurada. Şöyle kapağını da kapatıp bunların ikisini buzdolabına koyacağım. Güzelce yarına kadar dinlensin. Evet arkadaşlar, bütün e, işte pasta, mezelerin hepsini sizlerle birlikte yaptık. Çok güzel oldular. Onları hemen dediğim gibi buzdolabına kaldırdım. En son bir tek evleri süpürmem, süpürmek kaldıydı. Şöyle şimdi tek şurada bir iki bulaşık kaldı. Onları hemen makineye koyacağım. Makineyi çalıştıracağım. Pastamı oraya koydum. Bu masayı buraya aldım. Sizlere söylemiştim. Şimdi şöyle içerileri de sizlere göstereyim. Buraları da güzelce sildim. Hemen süpürdüm. Masamı zaten sizlere göstermiştim. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizler için de e, bir iki tarif hani fikir olmuş olur. Denerseniz sevinirim. <laughs> Denerseniz eğer yorumlara da yazın arkadaşlar. Ben denedim, çok hoşumuza gitti veya hoşumuza gitmedi diye. Benim için de bir güzel e, hani bilgilen bilgi olmuş olur. Her neyse bu, bu, bu video baya baya bir uzun oldu. Ama olsun, siz e, bizleri izlemeyi seviyorsunuz. Allah razı olsun. Buradan sizlere artık bir kapanışı yapayım dedim. E, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.